Egemen, ne yapıyorsun burada?
Sizi bekliyordum.
Beni mi? Niye?
Bakın ben öyle güzel cümleler kurup usulünce laf anlatmayı pek bilmem. O yüzden kısa tutacağım. Bu mahallede başınıza iş alacaksınız. O yüzden daha fazla kalmadan gidin.
Yine dönüp dolaşıp en başa geliyoruz değil mi Egemen?
Ben ciddiyim. Eğer gitmezseniz başınıza büyük bela alacaksınız.
Madem sen usulünce anlatmayı bilmiyorsun, ben senin bildiğin usulde anlatmayı deneyeyim. Hiçbir yere gitmiyorum Egemen. Burada kalacağım. Bu mahallede, bu okulda. Öğrencilerim gitmemi istemiyor, komşularım gitmemi istemiyor. Yani senin dışında kimse gitmemi istemiyor.
İki dakika dinleyin beni hocam.
Dur dur. Bugüne kadar ben seni çok dinledim, şimdi sen beni dinleyeceksin. Dersaadet benim de mahallem. Evim burada, okulum burada. Öğrencilerim, dostlarım, komşularım burada. Ben buradayım. Gitmiyorum Egemen. Göndermek için istediğini yap.
Hocam.
Konuşma bitmiştir.
Ya hocam niye anlamak istemiyorsunuz? Başınıza büyük bela alacaksınız diyorum.
Ben de konuşma bitmiştir diyorum Egemen. Beni tehdit etmekten vazgeçtiğin gün seni istediğin kadar dinlerim. Ama şimdi müsaadenle.
Aşkım ne oldu? Niye geldik buraya?
Kafam allak bullak oldu Selin. Ya ne yapacağımı bilmiyorum. Ufukları okulda konuşurken duydum. Asım Mahir Hoca'nın biletini kesmiş. Mahalleden gitmezse adamın başına bela olacaklar. Gerçi Asım'ın tek başına yapacağı iş değil bu. Kesin onu yönlendiren birileri var. O veriyor emirleri. Yoksa Asım tırsağın tekidir.
Ne demek Mahir Hoca dinlemedi? İyice anlatsaydın, başınız belaya girecek deseydin.
Dedim, dinlemedi. Onu tehdit ediyorum sandı. Selin çok acayip bir adam. Hiçbir şekilde geri vites yapmıyor. Zaten dinlese de geri adım atmayacaktı.
Aslında benim bir fikrim var.
Ne?
Ama kızmayacaksın.
Tamam söyle.
Suna ablaya söylesen, onu dinler bence.
Saçmalama Selin. Adama kaç kez dedim Suna abladan uzak dur diye. Dünyanın giderini yaptım. Bir de şimdi Suna ablaya onun ayağını mı göndereceğim?
Ama Egemen bu farklı bir durum.
Olmaz. Başka bir şey bulmamız lazım.
Egemen hoş geldin.
Hoş bulduk abla.
Girsene.
Yok abla, ben sana bir şey söylemeye geldim.
Söyle.
Mahir Hoca ile konuşmaya çalıştım. Ama beni dinlemedi. Seni dinler diye düşündüm. Hocanın başı belada. Anlaşılan Asım üzerine adam salacak. Mevzuları ne bilmiyorum ama mahalleden gitmezse işin içinden çıkamaz. Asım'ı biliyorsun.
Bir halt yapamaz o adam.
Abla mevzu ciddi. Ufukları konuşurken duydum. Yani birkaç güne çökerler hocanın üstüne. Hem okullar da kapanıyor. Artık tayin ister, ne yaparsa yapsın. Yoksa canından olur.
Mahir gitmeyi hayatta kabul etmez. Hele böyle kaçar gibi. Bak Egemen, biz de boşuna uğraşmış oluruz. Hocanı az çok sen de tanıyorsun. Şimdi bir de bu durum böyle söylersek iyice inat eder, adamların üstüne gider.
Ben de onu bildiğim için söylüyorum zaten. Asım'ın arkasındaki adam sağlam belli ki. Hoca onlarla baş edemez. Kendini boşuna ateşe atmasın.